Hocam kalp krizleri çok arttı. Nedir bunun nedeni?
Evet, çok arttığını işitiyoruz ama aslında her zaman fazlaydı. Bir numaralı ölüm nedeni dünyada kalp ve damar hastalıklarıdır. Kanser falan değildir. Kalp ve damar hastalıklarında evet son zamanlarda aşı, aşıların yan etkileri vesaire çok konuşuyoruz. Ama bütün bir sürece baktığımızda aslında her zaman bir numaralı ölüm nedeni kalp damar hastalıkları. Peki nedeni nedir? Bize ne anlatıyorlar? Bize kolesterol diyorlar. Yüksek kolesterol tehlikeli. H D L, L D L. Gerçekten kolesterolden dolayı mı oluyor kalp damar hastalıklarındaki ölümler? Bir numaralı neden o mudur? Değil. Açalım herhangi bir tıp kitabını. Üniversitelerde tıp fakültelerinde okutulan veya işte textbook dediğimiz kitapları. Bütün temel kaynaklara baktığımızda kalp ve damar hastalıklarının bir numaralı nedeni diyabet ve insülin direncidir. Kolesterol değildir. Hiçbir kitapta bir numaralı neden kolesterol yazmaz. Hiçbir kitap kalp ve damar hastalıklarının bir numaralı nedeni diyabet değildir demez. Hepsi de der ki kalp ve damar hastalıklarının bir numaralı nedeni diyabettir, insülin direncidir. Üstelik bu yayınlarla ispatlanması falan gereken bir bilgi değildir. Bu artık klasik bilgidir. Bu konuda herhangi bir şüphe yoktur. Dünyada hiçbir doktor bundan şüphe edemez. Kalp ve damar hastalıklarının bir numaralı nedeni diyabettir. Yani karbonhidrattan zengin beslenmedir. Peki gelelim öte tarafına. Bize niye sürekli kolesterol diyorlar? Doktora gidiyorsunuz, diyor ki işte sen şu yaştasın, şu kilodasın, artık senin kalp krizi riskin artmış, kolesterolüne baktım rakam şu olmuş, L D L bu olmuş, sen hemen kolesterol düşürücü ilaç başlamalısın. Hatta rakam veriyorlar, yüzde şu kadar kalp krizi geçirme riskin var. O kadar çok hastam var ki böyle check-up'a gitmiş. beş yıl içinde diyor kalp krizi geçirme riskin yüzde doksan. on beş yıldır yaşıyor hasta. Kalp krizi falan geçirmedi. Bu yüzde ona mı girdi şimdi? yüzde doksan rakamını neye göre buluyoruz? Bakın burada çok enteresan bir tablo var. Kökten itibaren başlayan bir hata var. Hani bir deli bir kuyuya taş atmış, kırk akıllı çıkaramamış hikayesi. Kolesterol nedir? Kolesterol bir lipittir, yağdır. Kolesterol insan vücudunda üretilir. Kolesterol insan vücudu için bir temel yapı taşıdır. Kolesterol olmadan beyniniz yapılamaz. Beyin hücrelerinizin neredeyse yüzde kırkı kolesterolden oluşur. Kolesterol olmadan seks hormonlarınız yapılamaz. Bunlar kolesterol yapısındadır. Kolesterol olmadan hücre duvarınız yapılamaz. Vücudunuzda meydana gelen en küçük yapı taşı hücredir. Hücrenin duvarı fosfolipitten oluşur. Yani protein ve lipitten, kolesterolden oluşur. Kolesterol olmasaydı eğer hücre duvarlarınız yapılamazdı. Yani ne anne karnındayken embriyo gelişebilirdi, ne beyin gelişebilirdi, ne damarlar yapılabilirdi. Damarların yapısı için de kolesterol gerekir. Kolesterol olmadan seks hormonları yapılamaz, cinsiyetiniz belli olmaz. Yani kolesterol olmasaydı insanın ne beyni olabilirdi, ne soyu devam edebilirdi. Allah Allah. Peki niye kolesterol hakkında kötü deniliyor? Çok basit bir sebebi var aslında. Çok da masum bir sebep. Büyük bir bilim insanı Virchow. Virchow bin sekiz yüz ellilerde yani on dokuzuncu yüzyılın ortalarında ilk defa mikroskop kullanarak histoloji bilimini oluşturan büyük bir bilim insanıdır.
Mikroskop altında insan dokusunu ilk inceleyen ve ilk tanımlamaları yapan bilim insanı odur. Virchow büyük bir bilim insanıdır ama Virchow'un yaptığı çalışmalardan bir tanesi de damardaki plakları. Hani o damar tıkanıklığına sebep olan, kalp krizine sebep olan, damar hastalıklarına sebep olan, damar sertliği dediğimiz enflamasyona sebep olan, ateroskleroza sebep olan plakları inceleyen adamdır. Virchow bu damar plaklarını mikroskop altında incelerken plakların içinde kolesterol kristalleri görüyor. Ve her incelediği plakta bu var. Ve bir yorum yapıyor. Diyor ki demek ki bu plakları, damar plaklarını kolesterol yapıyor diyor. Bir yorum. Ama bir ters yorum daha var. O aklına gelmiyor. Değil mi? Bilim budur. Şüphe duymak ve tezi antitezi bir araya koymak. Birinci de ne diyorsun? Demek ki plakları kolesterol yapıyor. Ama bir de şöyle bir ihtimal var. Bununla ilgili kanıt yok elinde. Bu plakları tamir etmek için de kolesterol buraya gelmiş olabilir. Bunu düşünmemiş Virchow. Yine de büyük bilim insanı, yaptıklarının yanında bu devede kulak sayılabilir belki. Ama bakın bu sonuç nerelere varıyor. Gerçekten de kolesterol vücudumuzun tamir harcıdır ve vücudunuzda herhangi bir yerde enflamasyon meydana geldiğinde kolesterol taşınır oraya ve kolesterol oraya oturarak orayı tamir eder. Adeta bir nevi vücudun tutkalı gibi hareket eder. Kesilen yaranız mı var? Kolesterol iyileştirir. Bir yerde enflamasyon mu var? Kolesterol iyileştirir. Bugün biliyoruz ki damar plaklarının ana sebebi enflamasyondur. Enflamasyonun da sebebi diyabet ve insülin direncidir. Enflamasyon meydana geldiğinde onu orada iyileştirecek olan da kolesteroldür. Peki nasıl iyileştirir? Vücudun çalışma mekanizması sayesinde nerede plak varsa, enflamasyon varsa bununla ilgili haberdar olunur ve oraya kolesterol taşınır. Ne taşır? H D L. Hani şu iyi kolesterol, hatta hayırlı kolesterol dedikleri. Nedir bu? Bir lipoprotein, yani lipid taşıyan protein. Kolesterol değildir. Peki oraya kadar gitti. Plağın içine oturması gerekiyor tamir etmek için. Ne oturtur? L D L. Hani lanetli dedikleri kötü kolesterol. Bu da bir lipoproteindir. Yani L D L ve H D L olmasa vücudunuzda meydana gelen enflamasyonlara, plaklara, kesilere, yaralara müdahale etmek için kolesterol oraya taşınamaz, oraya oturamaz. Yani L D L ve H D L nedir? Kolesterolü taşımak için ve oturtmak için gerekli olan moleküllerdir. Yani tekrar yani diyelim, H D L ve L D L nedir? Sağlık için elzemdir, gereklidir. Tıpkı kolesterolün kendisi olduğu gibi. Ha, şimdi gelelim bu tarafına. Ne diyorlar size? H D L hayırlı kolesterol, iyi kolesterol. L D L kötü kolesterol, lanetli kolesterol. Yahu L D L ve H D L kolesterol bile değil. Bunlar kolesterol değil kardeşim. Bunlar kolesterol taşıyan proteinler. İsmi, açılımı High Density Lipoprotein, lipoprotein. Öbürü Low Density Lipoprotein. Yüksek ve düşük ağırlıklı lipid taşıyan proteinler. Tutuyorlar buna, insanlara anlatırken kötü kolesterol, iyi kolesterol diyor. Yahu bunlar kolesterol değil. Siz bir palavrayı bilimsel gerçekmiş gibi anlatıyorsunuz insanlara. Böyle bir şey olabilir mi? H D L ve L D L olmasaydı kolesterol beyninize taşınıp, karaciğerden beyne taşınıp beyinde oturamazdı. Beyniniz gelişmezdi. H D L ve L D L olmasaydı damarlarda meydana gelen plaklar iyileştirilemezdi. H D L ve L D L olmasaydı yara olduğu zaman, bir yerinizi kestiğiniz zaman yara iyileştirilemezdi. Şimdi ne oldu?
Virchow'un bundan neredeyse yüz seksen sene önce yaptığı basit bir yorum, demek ki bu plakları kolesterol meydana getiriyormuş yorumu aldı buralara kadar getirdi bizi. Bilimsel olarak kolesterolün kalp damar hastalıklarının bir numaralı nedeni olmadığı uzun yıllar önce ispatlandı. Çok sayıda çalışmada gösterildi ki kalp krizi geçiren damar hastası olan insanların yüzde ellisinde kolesterol normal, yüzde ellisinde yüksek. Siz şimdi bu çalışmaya bakarak kalp damar hastalıklarının bir numaralı nedeni kolesterol diyebilir misiniz? Kaldı ki diyemiyor kimse. Böyle bir laf da yok, böyle bir iddia da yok. Tıp kitaplarına girdiğiniz zaman kalp damar hastalıklarının nedeni kolesteroldür diye yazmıyor. İnanmayan gitsin tıp fakültesinde okuyan çocuğunun, tıp fakültesinde okuyan arkadaşının, doktor olan arkadaşının kütüphanesinden bir tane textbook çeksin baksın, ya bana bir aç göster desin. Tansiyonun nedeni, kalp krizinin nedeni, damar hastalıklarının nedeni neymiş, burada ne yazıyor bu kitapta desin. Bütün tıp kitaplarında, klasik kitapların tamamında klasik bilgi olarak yazar, kalp damar hastalıklarının bir numaralı nedeni diyabettir. Yani aslında dünyada en fazla ölüme yol açan hastalık dolaylı yoldan diyabettir. Kalp damar hastalığından korunmak istiyorsanız kan şekerinizi regüle edeceksiniz. Nasıl regüle ederim? Çok basit. Beslenmeyle regüle edersiniz. Peki bu kolesterol düşürücü ilaçlardan da alayım hocam, ne olacak? Onların zararı ne? Gelelim oraya. Kolesterol düşürücü ilaçlar kaslara zarar verir, kas erimesi yapar. Kolesterol düşürücü ilaçlar beyne zarar verir. Niye? E çünkü beyninde dedik ya neredeyse yüzde kırkı kolesteroldür. Dolayısıyla beyin hasarlarına ve unutkanlığa yol açar. Alzheimer riskini tetikler, demans riskini tetikler. Sıkı durun, kolesterol düşürücü ilaçlar bağışıklık sistemini baskılar. Biz öğrenciyken Türkiye'de ilk böbrek nakilleri başladığında böbrek naklini hazırlamak için hastalara ilk planda statin grubu ilaçlar verilirdi. Bağışıklığı baskılansın da hazırlansın diye. Şimdi bu kadar zararlı ilaçları hastalara çekinmeden veriyorsunuz. Böyle laflar ediyorsunuz bilimsel gerçek diye. Kolesterol olmayan H D L ve L D L'yi kötü kolesterol, iyi kolesterol yetmiyor. Hayırlı lanetli diyorsunuz. Bunu da bilim olarak adlandırıyorsunuz. Ama tüm kitapların yazdığı asıl gerçek, klasik olan bilgi, kalp damar hastalıklarının bir numaralı nedeni diyabettir bilgisini kimseye söylemiyorsunuz. Onunla hiç uğraşmıyorsunuz. Bir tek kardiyolog bile beslenmenin düzene sok kardeşim demiyor. Bir tek kardiyolog bile şekerini düşür demiyor. Bir tek kardiyolog bile karbonhidrattan uzak dur, tahıldan uzak dur demiyor. Ama şakır şakır reçete yazıyorsunuz statin grubu. Bu da bilim oluyor, öyle mi? Şimdi siz bilimselsiniz. Biz alternatif tıpçıyız, öyle mi? Bırakın bunları Allah aşkına, geçin ya. Herkes artık gerçekleri görüyor. Sizin söylediklerinizin de ne olduğunu görüyor. Sıkıysa itiraz edecek olan varsın buyursun, videonun altına yazsın. Kalp damar hastalıklarının bir numaralı nedeni diyabettir, kolesterol değildir. İtirazı olanı aşağıya davet ediyorum. Yazın, hep beraber konuşalım. Hepinize sağlıklı yıllar, sağlıklı günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.